Olan şeyle ilgili. Bu arada C Demiral Prime Gaming'le abone oluyor aramıza. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. ediyorum. Tutku gerçekten her şeyden önemli. Ben de işte bunu yalnızken, ben de yalnızken bu konuyla alakalı ağlıyorum. Hiçbir şey için geç kalınmış değildir. Evet, umut, umut gerçekten tükenmemeli. Teşekkür ederim. Ha. Bu şey ya, benim dayım bu arada. Knight Online'da hayatını kaybetmiş dayım. Prodüksiyona para kayıp bir şirkete üye olup bir yerden başla. Arkadaşlar o konuyu anlatayım, tekrar geliyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Konu e, şirket bulmak değil. Zaten geliyor. Yani e, az bir kitle yok sonuç olarak. Hani evet yüz bin çok büyük bir e, takipçi olmayabilir Instagram ya da TikTok vesaire ya da buradaki yüz kırk bin kişi çok gelmeyebilir. Fakat birilerinin sizi görmesi için en azından yeterli bir rakam oluyor. Birileri görüyor. Birileri geliyor. Fakat bu işlerin arka planları gerçekten çok pislik olabiliyor. Bu menajerlik kısmıdır, bilmem nedir. E, hele ki bir yerle anlaşmaya çalışırken böyle yaşadığım saçma sapan sıkıntılar falan vardı. Hani ben şu anda sadece güvenebileceğim şirketi zaten en, en hedef bu. İkincisi kendi istediğim tarzda çıkarmak istiyorum. E, kendi şarkılarını yazman önemli bu arada. Heh, bu durum var. Şu anda işte e, piyano ya da gitar dersine başlamayı düşünüyorum. Piyanolar çok pahalılandı. O yüzden yüksek ihtimal gitardan bakacağım, açık konuşayım. Burada bu arada yüz kırk K iyi bence ya. Bence de Twitch'te yüz kırk K gayet yüksek ki benim gibi e, düzensiz yayın açan biri için açıkçası çok iyi bir rakam. Devam edelim.
Country. Come down lower, they
Abi çok kötü, <laughs> korkunç ya. Bu normal hayatta görsen bile korkarsın.
That was country. Tofu don't know yet. Down tofu.
Diğeri de meraktan geliyor ya ama şüpheli şüpheli. Gitarım var ya.
Bir tane.
Evet.
Hiç. Kardeşim. On üç buçuk.
on üç mü?
Mu?
Evet.
Bir tanesinin fiyatı on üç buçuk mu?
Evet, on üç buçuk.
Tamam. Kolay gelsin.
Ya. <laughs> Chat yüzü olmuş kedide. Altın tartıyor sanki. Oo. Adamın göt, götüne bakın diyecektim. Telefon varmış herhalde.
Çok duymuştum adını ama tadı bir başkaymış. Vallahi başkaymış, billahi başkaymış.
Maraş böreği bu.
Evet. Ya güzel bir oraya ya bu limon ne? Bizim orada yok.
Öyle değil o.
Gerçekten böyle bu arada.
Oğlum protez tırnaklar götüne sıkıyor. <laughs> Oğlum güldürme. <laughs> Sıçmaz onlar. Sıçmaz.
Örneğin her yıl biz şunu düşünüyoruz. Neden Bodrum'da lahmacun fiyatları beş yüz T L? Aslında biz beş yüz T L'yi lahmacuna vermiyoruz. Aslında bizim beş yüz T L verdiğimiz şey o mekanda yanımızda oturan insanların beş yüz T L veremeyecek insanlar olmamaları. Biz orada lahmacunu satın almıyoruz. Biz orada lahmacuna beş yüz T L verecek insanlarla aynı ortamda olmayı satın alıyoruz.
Doğru. Doğru bu arada. Lahmacuna beş yüz lira vermem bu arada amına koyayım. Arkadaki şarkı. Harbiden. Ellerim ayaklarımın altında.
Hayatını s**erim senin hayatını. Seni parçalar öldürürüm.
Nasıl yapayım?
Oğlum gel buraya. Çek oradan.
<laughs> Bu çok iyi.
Bana bak. Siz ikiniz barışacaksınız. Tamam mı lan? Hadi bakalım. Bak bak bak.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Oğlum o simidi yiyorum ben akşam ya.
Selam chat, ben Mansur Yavaş.
Güzel cidden ama.
And you'll never have to.
Oh my gosh. Ow, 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 ow.
Hey, hey, hey. You okay?
Six seconds and thirty-four milliseconds.
What do you mean?
For you to run in here when I'm hurt.
Are you freaking kidding? Ow! I just freaking... I trapped my finger.
And see, I was right here right away. Do you see that? Less than a second, I'm here for you.
Are you joking me? I was so concerned. I really just hurt my little finger. Thank you.
Tamam. İzlemedim Muto, bakacağız.
If you ever feel useless, just remember that there are buses and taxi cars in a movie where everyone is a car.
İyi de.
What's the difference between me and a mosquito? A mosquito will stop sucking after you slap it.
Peşimde dolaş.
Aa!
Çok fena hızlıyımdır.
Splash. Now let you know how my eyes be. I'm rocking shit.
Ya da yemeğin de suyunu şuraya koyayım.
Güzel.
Çünkü bir empati kurdum da sıçtığım yerin yanında yemek yemek istemezdim.
Şef hoş geldin.
Şuraya koyayım. Yemeğini de şuraya.
Oo!
Buraya ye, oraya sıç. Hadi bakayım.
Aferin sana. Hadi kay bakayım oradan.
Düşecek lan ha.
Oo. Aha. Bu bir benim kız değil bu. Ada? Ada neredesin? Kız sen misin? <laughs> Ne oldu sana? Bu saçların haline.
Abi başka bir şey atacakmış bu kalmış.
Babam beni hiç parka götürmedi lan.
He, başka bir şey atacağım. Aynen aynen aynen. Aynen başka bir şey atacaktım. Eve galiba yiyecek bir şeyler alıyordun he.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river. Move back, nigga.
Fucking daddy, daddy issues.
Move back, nigga.
<laughs>
Fake Jordan, that's whack ass bitch.
Film gibisin, reklamlar bile şahane.
Bunu ben de yapıyorum.
Esti esti rüzgar duman sular akar şelale.
Şelale. Kadınlarda daha çok olmuyor mu bu ya? Annemi de bilmiyorum, hatırlamıyorum.
There's a meeting in my bed, in my bed. There's a meeting in my bed, in my bed. There's a meeting in my bed. You said you might be into girls, said you're going through a phase, keeping your heart safe.
Oh my God! Oh my God.
Rest in peace to all the soldiers that died in the service. I died in her cervix.
But I'm here right now, just sitting in a
Right now. Cloud, oh wow, I'm here.